Hadi bakalım canım oğlum, parka götüreyim seni. Oradan da birer tane dondurma alırız.
Yaşasın be aslan babam benim, aslan babam.
Tamamdır, şöyle gelelim. Merhaba, kolay gelsin. Bir tane dondurma alabilir miyiz?
Tabii ki alabilirsiniz. Buyurun efendim, sadece beş lira.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Babacığım teşekkür ederim. Dondurma çok güzel görünüyor. Yiyeceğim şimdi bunu, yiyeceğim.
Afiyet olsun canım oğlum. Sen iste, ben sana dünyaları alırım, dünyaları. Anneciğim kaçın, kuş geliyor peşimden, olamaz. He, şuradaki rüzgar değil mi ya? Niye koşturuyor öyle o? Hayır olamaz, kaçın. Aha! He, Rüzgar ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun? Aa, kusura bakmayın oğlum ya. Arkamdan kuş geliyordu, çok korktum, ondan kaçıyordum.
Hayır babacığım, dondurmam yere düştü. Of ya of. Dondurmayı daha yeni almıştık. Bir ısırık bile alamadım.
Ya Rüzgar önüne baksana ya, çocuğuma çarptın, dondurmamız yere düştü. Ya oğlum kuş kovalıyordu diyorum ya, kusura bakmayın. Neyse beyler ben kaçıyorum, hadi kendinize iyi bakın. Ulan Rüzgar hay ben senin.
Babacığım dondurmam yere düştü. <laughs>
Üzülme oğlum ya, yenisini alırız merak etme, hatta başka bir şey alalım, gel hadi.
Tamam babacığım, bu sefer kola alabilir miyiz? Ne olur baba kola alalım.
Olur tabi benim aslan oğlum, sen istersin de olmaz mı? Kola alırız, hadi gel kantine.
Buyurun efendim, kolanız burada, sadece yedi T L.
Tamamdır kantinci bey, teşekkür ederiz.
Yaşasın be, kola içeceğim. Zaten ben dondurma sevmiyordum. Kolayı daha çok seviyorum. Kolamı içeceğim şimdi.
Tamam oğlum, hadi kolanı iç bir aksilik çıkmadan. Vın vın yaşasın be, çok hızlıyım, açılın yoldan. Rüzgar baba geliyor, açın yolu, açmazsanız ezer geçerim. <laughs> Hı, Rüzgar değil mi o? Çok hızlı geliyor, çekil oğlum çekil. Vın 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 vın, açılın yoldan. <laughs>
Hı, hayır baba, kolam yere düştü. Olamaz ya, kolam döküldü.
Hı, ulan Rüzgar, ulan Rüzgar bu iki etti. İlk önce dondurmamızı düşürdün, şimdi de kolamızı döktün. Kanka kusura bakma ya, yeni spor arabamı deniyordum. Çok hızlı gerçekten değil mi? Nasıl ama, beğendiniz mi? Beğendik beğendik, çok beğendik. Mümkünse bizden uzak dur, yeter be, ne çektik senden.
Evet ya, ilk önce dondurmam düştü, şimdi de kolam düştü.
Ya oğlum arabayı test ediyorduk ya, neyse ben gidiyorum, kızları tavlamam lazım, hadi görüşürüz. <laughs> Ulan Rüzgar bu iki oldu, üçüncü de sana yapacağımı bilirim.
Baba kolam da döküldü. Ne yapacağız biz şimdi ya? Ben hiçbir şey yiyip içemeyecek miyim?
Merak etme oğlum, senin şimdi karnın acıkmıştır, gel biz sana biraz hamburger alalım, olur mu?
Hamburger mi? Yaşasın! Hadi alalım babacığım.
Buyurun efendim, işte hamburgeriniz hazır. Afiyet olsun.
Tamam der, teşekkür ederiz. Ulan bu hamburgerin de başına bir şey gelirse o rüzgara yapacağımı biliyorum. Hadi bakalım oğlum, ye hamburgerini, soğutma. Otur da güzel güzel ye, tamam mı?
Tamam babacığım, yiyeceğim şimdi, çok sıcak. Soğusun biraz, yiyeceğim şimdi.
Yeni köpeğim Karabaş. Karabaş'ı biraz gezdirmeye çıkartayım. Benim canım oğlum, gezdireyim mi seni? Hadi gidelim Karabaş, yürü oğlum yürü. Oo, kimler varmış kimler. Arda, siz de mi buradaydınız? Bakın yeni köpeğim Karabaş'la tanışın. Ne, yeni köpeğin mi? İyi de oğlum, köpek siyah değil ki. Niye Karabaş ismini verdiniz? Ne alaka oğlum, Karabaş ismini koymak için illa köpeğin siyah mı olması gerekiyor? Benim canım öyle istedi, ben de Karabaş koydum. Neyse Rüzgar, boş ver, anlamazsın sen.
Babacığım bu köpek niye avlıyor? Korkmaya başladım ben. Bize mi avlıyor yoksa?
Anlamadım ki Rüzgar, niye avlıyor bu köpek? Sustur şunu. Niye havlayacak oğlum? Karnı acıkmıştır, o yüzden havlıyordur. Ne? Karnı mı acıkmıştır?
Hı, babacığım hamburgerim. Köpek hamburgerimi yedi.
Rüzgar yeter artık, bu üç oldu. İlk önce dondurmamızı düşürdün, sonra kolamızı döktün, şimdi de köpeğin geldi hamburgerimizi yedi. Ne yapayım oğlum ya, Allah Allah, siz de bir şeye sahip çıkamıyorsunuz.
Babacığım ben hiçbir şey yiyip içemeyecek miyim? <laughs>
Yeter artık Rüzgar, ben bu köyün muhtarı olarak sana emrediyorum. Bundan sonra benim hizmetçim olacaksın. Ne ne hizmetçisi kanka, ne saçmalıyorsun sen ya? Allah Allah, ne hizmetçisi oğlum, ben zenginim. Ya hizmetçimiz olursun ya da seni hapse gönderirim, anladın mı? Ulan bu üç oldu, yeter be. Ya oğlum ben ne yapayım, ben mi yedim hamburgerinizi, köpeğim yedi, Allah Allah. Ulan sen de köpeğine mama verseydin de bizim hamburgerimizi yemeseydi o zaman. Ben anlamam, bundan sonra bizim kölemizsin. Tamam ya tamam, kızmayın, hapse atmayın beni, köleniz olurum, ne istiyorsanız yaparım. Aferin, şimdi bize yemek yaparak başlayabilirsin. Ne, yemek mi? Oğlum ben yemek yapmaktan ne anlarım? Ben orasını bilmem, kölemiz değil misin? Yapacaksın, derhal bize yemek yap çabuk. Tamamdır efendim, yemeğiniz hazır, hemen getiriyorum. Şöyle alalım şunu, şuraya bırakalım. Tamam der, bakalım beğenecek misiniz? Tamam der, bana bak, yemek güzel olmadıysa yenisini yaptırırım ona göre.
Babacığım ben bu yemeği hiç beğenmedim. Çok kötü olmuş. Tuzu bile yok. İğrenç.
Hı, nasıl iğrenç ya, beğenmediniz mi yemeğimi yani, nasıl beğenmezsiniz? Yemeğini beğenmedik, hiç güzel olmamış, git bize yeni yemek yap. Ama ama benim kuru fasulyemi nasıl beğenmezsiniz, çok uğraşmıştım bu yemek için. Beğenmedik işte oğlum, beğenmedik, git bize yeni yemek getir, Allah Allah, götür şunu. İşte bu yemeği de beğenmezseniz dişimi kıracağım. İşte yemeği.
Yemeğiniz burada. Hadi bakalım, bakalım beğenecek misiniz? Size çok güzel bir sosisli sandviç yaptım. Deneyin bakalım. Hadi oğlum dene bakalım, beğenecek misin?
Babacığım bu çok kötü. Pişmemiş resmen. Çiğ çiğ getirmiş önümüze. İğrenç bir tadı var.
Aynen öyle, ben de beğenmedim. Tuzu biraz eksik olmuş. Siz şaka mısınız oğlum? Yaptığım hiçbir yemeği beğenmiyorsunuz. Akşama kadar yemek mi yapacağız size? Yiyin gitsin işte. Bana bak, bu yemeği de hiç beğenmedik. Bu nasıl ya, böyle sosisli sandviç mi olur? Git bize yeni yemek getir çabuk. Ya yeter ya, bıktım. Kaç tane yemek yapacağız daha? Yapmıyorum işte, yapmıyorum. Sen kralına karşı mı geliyorsun? Hapse mi göndereyim seni? Yeni yemek yap diyorum sana. Of ya of, tamam yenisini yapacağım, bekleyin. Of ya, umarım bu sefer beğenirler. Şunu şöyle koyalım, işte yemeğiniz, afiyet olsun. Demek bize biftek yaptın, bifteğe bayılırım.
Babacığım ben bunu sevmedim. Ben vejetaryenim, et yemiyorum.
Aynen öyle Rüzgar, biz vejetaryanız, bilmiyor musun? Et yemiyoruz biz. Ne, vejetaryen mı? Oğlum ne ara vejetaryen oldunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Biz vejetaryanız, et yemiyoruz, sadece ot yiyoruz. O yüzden bu yemeği kaldır, yeni yemek getir. Yürü bakalım. Ulan yeter artık, yeter. Son kez yemek yapıyorum, bunu da beğenmezseniz istifa ediyorum. Tamam der, dışarıdan pizza söyledim. Eğer bu yemeği de beğenmezlerse bilerek numara yapıyor demektir. Şunu şöyle götürelim. Buyurun efendim, yemeğiniz hazır. Hmm, demek pizza yaptın. Aynen öyle, sizin için kendi ellerimle pizza yaptım. Bakalım bunu beğenecek misiniz?
Babacığım ben hiç beğenmedim. Pizzanın tadı çok kötü olmuş. Üstünde hiç malzeme yok.
Aynen öyle, bu ne biçim pizza? Sen buna pizza mı diyorsun? İğrenç olmuş, tadı çok kötü, kusacağım şimdi. Demek pizzayı beğenmediniz öyle mi? Aynen öyle, hiç beğenmedik. Çok kötü yapmışsın. Bu nasıl pizza böyle? İşte yakaladım size, o pizzayı ben yapmamıştım, dışarıdan söyledim. Yani benim yaptıklarıma laf ediyorsunuz, yakalandınız. Vay vay vay, şu köleye bak, sen ne cüretle bize oyun oynarsın ha, ne cüretle. Yat bakalım, elli şınav çekeceksin. Ne elli şınav mı? Oğlum ben en fazla üç tane çekebiliyorum, elli taneyi nasıl çekeyim ya, kanka vermeyin bana. Ne kankası oğlum, ne kankası, sen benim kölemsin, bundan sonra bana kralım diye hitap edeceksin, anladın mı? Kralım ne olur acıyın bana, elli tane çekemem ben ya, otuz tane çekeyim ne olur. Sen hala çekmedin mi? altmış oldu bak, altmış oldu, çekmezsen daha da arttırırım. Bir, aha, çok zor, iki, aha, karnım, üç. Oğlum sen salak mısın? Şınav böyle mi çekilir? Arkadaşlar şınavı yanlış yapıyor. Şınav böyle çekilmez ki.
Evet babacığım ya, ne beceriksiz köle bu. Yemek yap diyoruz yapamıyor. Şınav çek diyoruz çekemiyor.
Aha, çok zor zaten. Kralım ne olur affedin ya. Of. Neyse tamam köle, bu kadar yeter. Hadi götür bize, götür. Tabii efendim, nereye gitmek isterseniz sizi nereye götüreyim? Şimdi bizi arabayla önce okula götür, ondan sonra da gezmeye gideceğiz. Tabii efendim, buyurun arabaya geçelim. Hadi ya, çalış çalış, niye çalışmıyor bu araba? Bozulmuş galiba, çalışmıyor.
Ya babacım okula geç kaldım, çalıştırsın artık arabayı.
Rüzgar hadi sen oğlum köle, nasıl kölesin sen, bir arabayı çalıştıramadın.
Efendim araba bozulmuş, çalışmıyor ya, of.
Araba çalışmıyorsa yapacak bir şey yok, omuzlarında götüreceksin bizi. Hadi oğlum biniyoruz omzuna.
Yaşasın, eşek gibi bineceğiz ona.
Tabii ki efendim, binin sırtıma hadi binin, istediğiniz yere götüreceğim sizi, atlayın.
Yaşasın, çok zevkli olacak.
Aa, çok ağırsınız, kaç kilosunuz siz ya, taşıyamıyorum. Aa!
Mızmızlanma hadi taşı taşı, daha hızlı, çocuğum okula geç kalacak, çabuk ol.
Aa, efendim çok ağırsınız, gebereceğim şimdi. Aa!
Vıy ula oğlum şu rüzgar değil mi oğlum ya? Arda'yı sırtında taşıyor ya.
Ay evet, Arda'yı sırtına almış ezik Rüzgar.
Nasıl ama arkadaşlar, yeni aracımı beğendiniz mi? Artık her yere yeni aracımla gidiyorum.
Aa, hem çok yoruldum hem de rezil oldum ya. Of!
Ay gerçekten çok güzel bir eşekmiş, bayıldım. Beni de sırtında taşısın.
Hayır, bir kişiyi daha sırtıma alırsam ölürüm. <laughs>
Ula oğlum kırk yıllık eşekçiyim, böyle eşek görmedim ya. <laughs>